Καλημέρα. Η σούπα ήταν πολύ νόστιμη. Νόστιμα. Cümleye göre hangisi gelecek? Nostimi mi yoksa nostima mı? Cümlenin öznesi η σούπα olduğuna göre evet, nostimi. Çorba lezzetliydi. Η σούπα ήταν πολύ νόστιμη. Çorba çok lezzetliydi. Μου αρέσουν τα φωτεινά, φωτεινές σπίτια. Σπίτια var. Dikkat edelim. Hangisi olur? Evet, τα φωτεινά σπίτια. Aydınlık evler hoşuma gider, hoşuma gidiyor ya da aydınlık evleri seviyorum. Τα σπίτια nötr çoğul olduğu için φωτεινά sıfatı da nötr çoğulda çekimli. Buradaki μου αρέσουν kalıbına tekrar dikkat edelim. Neden αρέσουν olarak çekimlendi? Çünkü hoşumuza giden, yani benim hoşuma giden τα σπίτια nötr çoğulda τα φωτεινά σπίτια nötr çoğul olduğu için, yani nötr olması fark etmez. Çoğul olması bizim için önemli. O yüzden burası fiilimiz αρέσουν üçüncü çoğul şahısta. Kimin hoşuna gidiyor? Benim. O yüzden buradan da mu'dan da benim olduğunu anlıyorum. Bu yapı biraz farklıydı. Bu cümleye dikkat edelim. Ο Απόστολος δεν τρώει πράσινα, πράσινος μήλα. Hangisi olacak? Μήλα nasıl çekimlenmiş? Önce onu bir bilmem lazım. Evet, elmalar burada nötr çoğulda μήλο, nötr tekil. Burada nötr çoğul olduğuna göre ο Apostolos, Apostolos yemiyor. Ne yemiyor? Yeşil elmalar yemiyor. Yani yeşil elmalar yemez. O yüzden πράσινα, πράσινος erilde olduğu için μήλα nötr çoğul olduğu için uymuyor. O yüzden πράσινα μήλα. Her zaman ne diyorduk? Sıfatlar isimlere uymak zorunda. Η Άννα μένει σε κίτρινο, κίτρινη πολυκατοικία. Burada hangisi olur? Πολυκατοικία, dikkat edelim. Apartman demek. Evet, dişi olduğu için κίτρινη Anna kalıyor. Üçüncü tekil şahısta fiilimiz nerede kalıyor? Σε κίτρινη πολυκατοικία. Sarı apartmanda kalıyor. Ο Ανδρέας και η Δήμητρα είναι πολύ τυχερούς, τυχεροί άνθρωποι. Burada hangisi olur? Dikkat edelim. İki kişiden bahsediyor. Evet, τυχεροί άνθρωποι. Andreas ve Dimitra dırdır yine çok şanslı insanlar. Andreas ve Dimitra çok şanslı insanlardır. Burada bakın άνθρωποι ve τυχεροί ikisi de eril Çekimde dikkat. Κάθε πρωί τρώει δύο βραστή βραστά αυγά. Burada hangisi olur? Neye dikkat edeceğim? Avga kelimesine. Evet. Eril mi? Dişi mi? Nötr mü? Tekil mi? Çoğul mu? Ona bulmam lazım. Evet. Doğru cevap vrasta. Her sabah yiyor ya da yer. Ne yer? İki vrasta avga kaynamış yumurta. Burada vrasti dişi ama avga alfa ile bitmesine rağmen dişi bir kelime değil. Çünkü nötr çoğulda avgo, to avgodur. Burada çoğul halde. Ο Αύγουστος είναι ζεστός, ζεστό μήνας. Burada hangisi olabilir? Minas, evet, eril olduğu için zestos. Ağustos sıcak aydır. Ο Αύγουστος είναι ζεστός μήνας. Burada şuna da dikkat edelim. Buradaki zestos Ağustos'la uyumlu olarak bakmayın. Çünkü burası dişi bir kelime olabilir. O yüzden bizim için önemli olan minas tarafı. Tamam, buradaki ayrıntı önemli. Minas eril olduğu için zestos olarak çekimlendi. Ağustos eril olduğu için değil. Buradaki ayrıntı çok önemli. Το πράσινο, ο πράσινος πουκάμισο είναι στο νούμερό μου. Burada ne diyorum? Evet, bunun cevabını size bırakıyorum. Cümlenin anlamı şu şekilde. Yeşil gömlek benim numaramda, yani benim ölçümde demek. Gramer olarak hangisini yazmam lazım? Το πράσινο mu yoksa ο πράσινος mu? Yorumlarda yazarsanız memnun olurum. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στα επόμενα βιντεάκι. Γεια σας!